Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bakın bugünkü analiz çok ama çok önemli. Lütfen sonuna kadar izleyin. Çünkü çok önemli şeyler anlatacağım. Belki de buralardan düşüşe geçecek artık Bitcoin, tamam mı? Videoyu izliyorsanız en az yüzde elli nakite geçin derim. Şu an izliyorsanız en az yüzde elli nakite geçmenizi öneririm. Ben de yüzde elli nakitteyim arkadaşlar. Bakın <clears throat> günlük kapanış yükselen tepe olarak geldi. Ama arkadaşlar bir detay var. Oraya şimdi geleceğim. O da arkadaşlar bu. Yükselen tepe yapmamıza rağmen tekrar bir negatif uyumsuzluk aldık. Bu da arkadaşlar bir, iki, üçlü negatif uyumsuzluk, tamam mı? üç tane de yükselen tepe vardı. Yani üç kere negatif uyumsuzluk aldık günlükte. Şimdi hal böyle olunca ben düşüş bekliyorum arkadaşlar. Nereye kadar bekliyorum onu bir söyleyeyim. E M A yirmi bire kadar bekliyorum arkadaşlar. Şu an on iki bin dokuz yüz seviyelerinde, tamam mı? on iki bin dokuz yüz, on iki bin dokuz yüz elli. İğne de atabilir. on iki bin sekiz yüz elliye atıyorum. Ama arkadaşlar bu E M A yirmi bire bir düşüş bekliyorum. Oraya bir düşüş gelirse oradan denenebilir arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda oraya tekrar geleceğim. Ama acilen bu durumu bir anlatmak istemiştim size. Şimdi devam edelim. Bu arada arkadaşlar bazı üyelerimizden talep geliyor. Dolar, euro analizi yapar mısın diye. Ben de dün bir anket açtım. yüz yetmiş üç kişi katıldı arkadaşlar. yüzde altmış iki evet, yüzde otuz sekiz hayır dedi. Normalde evet diyenleri dinlemem lazım ama yüzde otuz sekiz de çok büyük bir kesim arkadaşlar. Kimseyi paylaşımlarımla rahatsız etmek istemem açıkçası. O yüzden dolar, altın, gümüş, euro analizleri yapmayacağım. Kriptolara devam arkadaşlar. Bunu da duyurmak istedim. Evet arkadaşlar, sabah uyarımı yaptım. Uyanır uyanmaz baktım negatif uyumsuzluk var. Son attım videonun altına mesaj attım. Acele etmeyin almak için diye. Uyumsuzluk var, düşüş gelebilir diye yazdım. Ve e, yazı da paylaştım arkadaşlar. Bildirim zili olarak gitmesi lazım size. Umarım görmüşsünüzdür onu. on üç bin sekiz yüzlerde attım. Şu an on üç bin altı yüzlere düşmüş bile arkadaşlar. Devam edelim. Bakın arkadaşlar, aynı uyumsuzluk dört saatlik grafikte de var. Tepe burası. Yükselen tepe yaptık dört saatlikte. R S I'da da alçalan tepe yaptık arkadaşlar. Şimdi Bollinger bandına bakalım. Yani en azından on üç bin üç yüze düşecek arkadaşlar Bitcoin. Bollinger alt bandına. Yani yarma ihtimali de yüksek, bilmiyorum. Ama minimum on üç bin üç yüze düşebilir arkadaşlar. İsteyen oradan parçalı alabilir. on üç bin üç yüzden biraz alabilir. on üç bin dokuz yüzlerden biraz daha alabilir arkadaşlar. Ee, ve stop seviyesini vereceğim az sonra. Şimdi devam edelim.
Saatliğe alalım. Trend çizgilerimizi açalım. Evet arkadaşlar, dün şu gri çizgiden bahsetmiştim size. Orayı kırdığımızda düştük falan diye. Oralar direnç olabilir diye anlattım. Oradan da satışımızı yedi. Üstüne tuzaklı bir kapanış yaptı saatlik. Ve oradan düştü arkadaşlar. Bakalım, evet dört saatlikte de tuzaklı kapanış yapmış. Yani bir direnç kırılırsa diğer saat altında kapatmaması lazım arkadaşlar. Bu da önemli. Şimdi şöyle kahverengi bir çizgimiz var. Tamam mı? Bu düşen çizgi. Yani oralardan da destek alabilir arkadaşlar. Onun bulunduğu yer nere? on üç bin dört yüz elli. Bu bir destektir. De negatif uyumsuzluk gerçekten ürkütüyor arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim yani. Yani dileyen e, sular durulana kadar nakitte bekler. Tamam mı? Yani ben yüzde elli nakitte kalmanızı öneririm. Açık söyleyeyim yani. Ama illa deneyeceğim diyenler varsa ben destekleri vereceğim size, tamam mı arkadaşlar? Örneğin ilk desteğimiz neresi? on üç bin dört yüz elli. Ondan sonra arkadaşlar on üç bin iki yüz yirmi. Diğer desteğimiz arkadaşlar on iki bin dokuz yüz elli ve on iki bin sekiz yüz arkadaşlar. Bunlar desteklerdir. Yani düşüş gelirse bu destekleri takip edin. Mesela az sonra orta vade pozisyonlarına değineceğim ve uzun vade pozisyonlarına da değineceğim arkadaşlar. Orada durum nedir, ne yapmak lazım, oraya da geleceğim. Yani şöyle diyeyim. Şunları kırmamız lazım arkadaşlar. Yükselişin teyidi için şöyle on dört bin iki yüzleri kırmamız lazım. Şu an yani altı yüz dolar daha altındayız arkadaşlar. Yani anlamışsınızdır buralardan e, ne kadar riskli almanız gerektiğini. Ve düşüş gelirse de on iki bin dokuz yüzlere kadar düşüş gelebilir arkadaşlar. Yani şu an trade yapılmayan bir bölgedeyiz. Şimdi dört saatlik grafiğe gelelim. Orada da arkadaşlar bu kahverengi çizgim var. Bakalım az düzelteyim onu arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar düşüşle, bugünkü düşüşle orayı test etmişiz, görüyorsunuz. Ve oradan desteğini almış. Şimdi buralar potansiyel dönüş yerleri olabilir. De hiçbir destek kırılmaz diye bir şey yok. Dediğim gibi risk isteyen buralardan alabilir. Neticede bir destekten ne destek almış, tamam mı? Ama arkadaşlar ben şahsen önermiyorum. Çünkü günlükte üçlü negatif uyumsuzluk bayağı bir sıkıntılı durum yani. Ha, bu demek değildir ki daha da yükselmeyecek. Arkadaşlar yükselse bile düzeltme çok yaklaştı. Bunu söylüyor bize.
Örneğin tekrar buradan düşüşe geçerse bakın bulunduğu seviye bu çizginin on üç bin dört yüz seksen seviyeleri arkadaşlar. Oralara kadar bir geri çekilme gelirse bilin ki bu çizgiyi test etmiştir. Şöyle yapabilirsiniz. Diyelim aldınız. Buradan aldınız. Nereyi stop yapsanız olur? Şura stop olur arkadaşlar. Diyelim aldınız ya buradan. on üç bin dört yüz dört yüz arkadaşlar. on üç bin dört yüzün altına stop koyabilirsiniz. O zaman da arkadaşlar diğer desteğe düşer. Onun bulunduğu yer neresi? on üç bin iki yüzler arkadaşlar. Yani karar sizin. Buradan alıyorsanız on üç bin dört yüz stoplu alın, tamam mı? Yani iki yüz otuz altı doları göze almanız lazım. Zarar, zararı göze almanız lazım buradan alacaksanız. Şimdi arkadaşlar bu da günlük grafik. Günlük grafikte de bakın eğer düşerse düşeceği yer burası. Bu turuncu çizgi günlerdir bahsediyorum size. Seviyeler gitgide yükselmiş durumda. Bugün için bulunduğu yer bakın diyelim bir düşüş geldi böyle. on iki bin sekiz yüz civarı. Bakın şu an yüzde elli nakitteyim. Ola ki oraya bir düşüş gelirse o yüzde elliyi tekrar Bitcoin'e koyarım. Ama arkadaşlar şurayı baz alayım, şu son çizgimi günlükte. on iki bin altı yüz altına da giderse yüzde yüz nakite geçerim arkadaşlar. Ardından tepki yükselişi mi geliyor? Önemli değil. Ben nakite geçerim arkadaşlar. on bin dolardan aldık. Yani güzel bir kar ile satmış oluruz yani. Tamam mı? Yani orta vadeciler bu, bu çizgiyi takip etmesi lazım. Bu turuncu çizgiyi. Şimdi arkadaşlar orta vadeciden kastım nedir ve uzun vadeciden kastım nedir? Oraya geleyim. Bu arada bu anlatacağım çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? İyi, dikkatlice dinleyin. Şimdi bir boğa piyasası var. Tamam mı? Yani şöyle anlatayım size. Uzun vade almayı düşündün değil mi? Şuralardan aldın. Uzun vadeciysen neyi beklemen lazım nakite geçmen için? Bakın burada bir ortalama var ya M A yirmi. Oran altında haftalık kapanış görürsen nakite geçersin. Uzun vadecilerin yapacağı şey budur. Bakın burada altında kapattı ya, bitti. Nakite geçiyorsun, almıyorsun bir daha, tamam mı? Uzun vadeci bu şekilde yapmalı. Yani kabaca uzun vadeciler on bir bin dolar altında haftalık kapanış gelmedikçe satmaması lazım. Çünkü adı üstünde uzun vadeci, alsatçı değil, günlük alsatçı değil. Şimdi orta vadeciler ne anlama geliyor onu anlatayım. Bakın.
Uzun vadeciler neydi? Bu ortalama kırılmadıkça satmıyor değil mi? Orta vadecilerde bakın burada dalgalar oluşuyor ya böyle hani. Şöyle dalgalar oluşuyor. İşte bu dalgalarla trade yapanlar misal şuradan alıyor, buradan satıyor. Buradan alıyor, buradan satıyor. Bakın bunlar haftalık mumlar. Haftalar sürüyor yani, tamam mı? Buradan alıyor, buradan pardon buradan satıyor, buradan tekrar alıyor. Bakın. Buradan satıyor, buradan tekrar alıyor. Yani böyle bu dalgaların tepe ve diplerinden alsat yapan adı orta vadeci diyoruz. Normalde dolar veya altında daha uzun bir vadeye yayılıyor bu orta vadecilik. Ama arkadaşlar Bitcoin'de durum değişik, fazla volatil bir üründür. Yani anladığınız üzere şu an orta vadeciler olarak nakite geçilebilir. Ve orta vadecilerde M A yirmiye tekrar bir düşmesini bekleyebilir. Yani şöyle diyeyim, yüzde elli nakite geçilebilir orta vadeciler. Tamam mı? Eğer e, nasıl diyeyim? Şuraya gelirse tekrar fullenir veya arkadaşlar demin bahsettiğim turuncu çizgi kırılırsa on iki bin altı yüz, o zaman kalan yüzde elliyi de nakite geçirir. Yani mesela biz nereden aldık orta vadeciler? on binden aldık değil mi? Buraya kadar yükseldi. on üç bin altı yüzden diyelim yarısını sattın. Yani üç bin altı yüz dolar kar ettin yarısından. Diğer yarısı da arkadaşlar hani yükseliş devam etme riskine karşı on iki bin altı yüz altına stop koyarak yapacağız. Yani o kalan yüzde ellisi de iki bin altı yüz dolar kar ile satılmış olacak. Ve sabırla düzeltmeyi bekleyeceğiz orta vadeciler olarak, tamam mı? Uzun vadeciler hiçbir şey yapmıyor. Zaten tepeden almaması lazım. Bir trend varsa, yükseliyorsa ben tepeden alıp uzun vade tutacağım dememesi lazım uzun vadecinin. Uzun vadeciler önce bir düzeltme bekler. Sert bir düşüş. Ondan sonra tutunduğunu görünce alır. Yani anlayacağınız, buradan aldıysanız uzun vade tutacaksınız arkadaşlar. on bir bin dolar kırılana kadar tutacaksınız. Yoksa uzun vadecilikten çıkmış olursunuz. Orta vadeciye geçiş yaparsınız. Yani şu an orta vadede tamam biraz düşüş gelebilir diyor. Uzun vadede bir problem yok diyor arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. Şimdi arkadaşlar şuranın derinine inelim, tamam mı? R S I ile birlikte değerlendirelim. Burada üç tane negatif uyumsuzluk var, tamam mı? Bunu en son ne zaman yapmış? Şu Bollinger bandını da kapatalım arkadaşlar. Hareketli ortalamaları açayım ben. Tablo daha net belli olsun. Şimdi M A ondan M A yirmi bire göre yapacağız arkadaşlar.
Ee, burada var mıydı? Evet, bakın burada var bir uyumsuzluk arkadaşlar. Bakın e, M A on tanımadan düşmüş, tamam mı? M A yirmi bire orayı bile kırmış ama şöyle anlatayım. İlk denemesinde M A yirmi bire yani bir trend yakalamış Bitcoin, bakın. Şöyle bir trend yakalamış. İlk M A yirmi bire düştüğünde sert bir şekilde altında kapatmamış ve tekrar tepki yükselişi almış, görüyorsunuz. Ondan sonra biraz daha yatay gidip düşüş yaşayıp daha da yükselen tepe yapmış. Ama arkadaşlar çok az bir momentumla yapmış. Şimdi burada da aynı şey olabilir mi? Burada neler olmuş ona bakalım. Evet bakın burada daha net. Şöyle göstereyim. Biz dokuz bin üç yüzlerden en son ne yaptık? on iki bin üç yüzlere gittik ve oradan tekrar düşüşe geçtiydik değil mi? on bin dolarlara. Orada da arkadaşlar üç tane tepe yapılmış burada. R S I'da da üç tane alçalan tepe yapılmış. Yani negatif uyumsuzluk vermiş. Aynı buradaki gibi. Bak burada da bir, iki, üç. Burada da bir, iki, üç. Sonra ne olmuş? Bakalım. Üçüncüyü verdikten sonra arkadaşlar M A yirmi bire düşmüş. Burada mı verdi? Bir bakalım. Ee, şöyle bir, iki, üç. Şurada vermiş arkadaşlar. Şu bölgede. Burada uyumsuzluğu vermiş. Üçüncü uyumsuzluğu. Ondan sonra ne yapmış? M A onu da kırmış. M A yirmi bire düşmüş. Tamam mı? Ondan sonra M A onu kıramamış bir daha. Tekrar düşmüş. Burada kırar gibi yapmış ve daha sert düşmüş. Şimdi arkadaşlar bu kırar gibi yapma olayı var ya. Belki o karşımıza çıkacak ilerleyen günlerde. Ama biz ne yapacağız? Şu tepeyi geçemediği için almayacağız arkadaşlar. Öyle bir durumda. Yani o hangi tepe oluyor arkadaşlar? Bu tepe oluyor. Şurası on dört bin altmış üç. Yani arkadaşlar bu saatten sonra on dört bin altmış üç üzeri gün kapatmadıkça orta vadeciler olarak Bitcoin'i almıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? yüzde elli de sattık. on dört bin altmış üç kırılana kadar arkadaşlar bekliyoruz. Üçlü negatif uyumsuzluk çalışırsa M A yirmi bir diğer hedef arkadaşlar. Oraya düşerse de bir tepki yükselişi gelir diyor M A ona. Böyle günlük alsatçılar değerlendirebilir. Mesela on iki bin kaç tam rakam vereyim. Arkadaşlar iğne de atabiliyor altına, tamam mı? Ama önemli değil. Gün kapanışı önemli. on iki bin dokuz yüz ellilere bir iğne gelebilir diyor arkadaşlar. Dediğim gibi demin saatlik grafikte destekleri de verdim. Belki de onlardan dönecek arkadaşlar. Ben kahin değilim. Sadece e, bir, büyük bir tehlike var. Ben bunu söylemek istedim. Zaten on dört bin dolar da önemli bir seviye arkadaşlar. İlk denemede kırılacağını düşünmüyordum. Anket yapmıştım bununla ilgili. on dört bin dolar kırılacak mı diye yüzde yetmiş evet dedi, yüzde otuz hayır dedi. Yani insanların çoğu on dört bin doların kırılacağını düşünüyor.
Azı da düşünmüyor. Yani arkadaşlar genelde algı neyse tersi olur. Bu arada seçim falan diyorlardı. Yani ne oldu bilmiyorum. Dedim ben da takılmayın seçimlere diye. Yani şu an yatay bir seyir var arkadaşlar. Dediğim gibi ben negatif uyumsuzluğu gördüm. Düşüş gelebilir diyorum. Düşüş gelse de seçimle kesinlikle alakası yok arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Biraz da dominansa mı gelsek, ne yapsak, ne dersiniz? Bu arada arkadaşlar e, birkaç saat sonra altcoin videom gelecek, tamam mı? Size yeni bir altcoin videosu hazırladım. E, umarım beğenirsiniz. Chainlink'e, Ethereum'e, Neo'ya, Atom'a, Ecstasy'ye bunlara değineceğim az sonra arkadaşlar. Yani saatler sonra. Şimdi dominansa gelelim. Ya anlamadım. Dün mesela dedim ki şurada bir iğne vardı ya, o kayboldu artık yok diyordum. Bugün tekrar var. Yani algı üstüne algı yapıyorlar. Umarım tekrar kaldırırlar bu iğneli mumu arkadaşlar. Hiç hoşuma gitmiyor açıkçası. Evet, dört saatlik dominans grafiğine bir bakalım. Arkadaşlar yükselen trend şeklinde devam ediyor. Tepe dip, tepe dip, yükselen dip, yükselen tepe vesaire arkadaşlar. Yani şu dip neresi? yüzde altmış üç seviyeleri arkadaşlar. Oranın altına giderse dominans, o zaman altcoin'lerde bir hareketlilik gelir diye düşünüyorum. Eğer dediğim gibi Bitcoin o düşüşü yaparsa arkadaşlar, oralardan sonra bir altcoin'lerde hareketlilik gelebilir arkadaşlar. De şu an e, nasıl diyeyim, buradan tepe yapmış gibi duruyor ya. Buradan kesin düşer mi dominans? Bakın arkadaşlar, e, şöyle tepe yapmıştı burada da. Biraz geri çekildi bakın. Sonra tekrar yeni bir yükselen tepe yaptı. Yani burada da aynı şey olabilir. Biraz geri çekilme, sonra yükselen tepe. Yani şu biraz geri çekilme altcoin'lerin canlanması için yeterli değil arkadaşlar. Bakın şu an yüzde altmış dört nokta altmış iki seviyelerinde. Biraz geri şöyle geri çekildi diyelim. Hala yüzde altmış dört üstünde oluyor arkadaşlar. Yani pek bir şey ifade etmiyor. Biz günlükte düşüş trendi görmemiz lazım dominansta arkadaşlar. O da yüzde altmış üç nokta elli altında gün kapatırsa arkadaşlar bence düşüş trendine geçer dominans. Bu olmadıkça arkadaşlar altcoin'ler hala riskli. Ama ben gene de altcoin videosunda destekle ve dirençlere değineceğim az, az sonra. Yani hareketli ortalama bazında dominans günlükte bayağı güçlü duruyor arkadaşlar. Yani M A yirmi birde M A iki yüzü kesti yukarı yönlü. M A on en üstte arkadaşlar. Yani bu yükselen trendi teyit eder nitelikte. Yani düşüş gelirse bakın M A onumuz yüzde altmış üç nokta yetmiş. Yani oralardan bir destek alabilir. Ondan sonra M A yirmi bir var arkadaşlar. M A iki yüz var yüzde altmış kırk beş. Yani işimiz zor. Dominans daha teyit etmedi. Yani sert bir düşmesi lazım ki iyice teyit edelim. Ama benim öngörüm arkadaşlar yüzde altmış üçlerin altına giderse dominans bir süreliğine altcoin'lerde yükseliş izleriz diye düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar altcoin'ler geri çekiliyor ya. Önemli olan Bitcoin yükselmesi bizim için. Bitcoin yükselirse bu sefer sağda solda duyulmaya başlar. Ne olur? Bitcoin şöyle yükseldi, böyle yükseldi. Biz dolarda altında sürünürken Bitcoin şöyle yaptı gibi laflar ortaya çıkmaya başlıyor, tamam mı? Bu sefer ne oluyor? İnsanların ilgisini çekmeye başlıyor. Piyasaya yeni oyuncular giriyor. Yeni yatırımcılar giriyor Bitcoin almak için. Ondan sonra da arkadaşlar ne oluyor? Ee, Bitcoin daha da yükseliyor. Nasıl oluyor bu? İşte hem insanlar giriyor piyasaya, fiyat yükseliyor Bitcoin'in. Diğer taraftan da arkadaşlar bu gazı sağlamak için piyasa yapıcıları ne yapıyor? Önce altcoin'lerden parasını çekiyor, Bitcoin'e basıyor. O Bitcoin'i bir şişiriyor, tamam mı? Ondan sonra yeni oyuncuları çekiyor. Daha sonra piyasaya yeni bir para girmiş oluyor arkadaşlar. İleride de bu para altcoin'lere girecek. Ama daha değil. Bitcoin'i şişirmek lazım önce. Yeni bir rekor kırdırmak lazım. Yani yirmi bin dolarları bir görmesi lazım Bitcoin'in. Asıl oyuncular ondan sonra gelecek piyasaya. Ondan sonra da paralar altcoin'lere kayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bununla ilgili bir video çekerim ilerleyen zamanlarda. De buradan da bir hafiften duyurmuş olalım arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız abone olun kanalıma. Görüşürüz.